Yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <sighs> Uzun süredir video çekmiyorum değil, video çekiyorum tabii ki de. Şu anda oyun dondu, ha, geri geldi. Evet, ben Abdülkadir demeyi unuttum. Evet, yanımda Evren var. Yanım Evren öylesine duruyor. Bor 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 bor. Evet. Webcam alıyorum Evren. Selam. Of, tipe bak, Wolverine, yeni Wolverine, çakma Wolverine. Wolverine. Hemen şöyle birazcık alayım. Wolverine'im gelmiş. Beni yemiyor. Ama olmaz ki böyle. Fikrin yoksa şeyin de yok. Pasaportuma kırmızı bastı, gideyim hemen. Kes lan sen. Adam ol yoksa bu kızı da öldürürüm. Aha, Astroskalı ne? Tamam, ee, hemen arkadaş. Of, bu ne ya? Kel Mahmut. Hemen parmak izi alalım. Senin parmağın da büyük. Ayı. Ayı. Aha, uyuşmamazlık belindi. Sen ne tür canlısın lan? Sana gözaltı atmayacağım. Bir dakika. İlk bir cani şekilde hemen şöyle damgaları basalım. Yüzün görünmesin. Görünürse büyük Astroska şiddeti olur. Pasaportunu al git. Anan. Dışarı. Öyle diyorlar ama ben ne yap? Benim yapacağım bir şey yok. Bu arada sesim az geliyor olabilir. Er, er, geçiş yapacağım. Aktarma on dört gün. Oo. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bana. Evet arkadaşlar, geri geldim. Evren arkadaşım bana bir şey sordu. En son bu mahluk mudur? Geri zekalı mıdır? Tipe bak, özürlü. Ee, buradan aile birliklerine selam yollamak istiyorum. Böyle bir geri zekalı. Ne oldu lan? Oha! Ekran küçük. <laughs> Bir dakika beyler, hemen geliyorum. Evet beyler, geri geldim. Tamam, en son bunlar da doğruydu. Ee, Republi'ye Bostan değil. İlk önce şuna bağlı. Tamam, bu doğruysa hepsi doğrudur. Republia, Republia Bostan. Geçebilirsin kardeşim, hayırlı olsun, iyi günler. O zaman tak, tak, tak.
Seni niye seviyorum biliyor musun?
Aynı zamanda herkese merhaba arkadaşlar, ben Evren. Bugün sizlerle
Hop bir dakika Evren, ne yaptın? Evet arkadaşlar, hemen geliyorum müsaadenizle.
ben Evren.
Evet e, hemen hemen şuraya bastım. E, mikrofonu taktım. Bir dakika arkadaşlar, hemen şunu da biraz alayım. Aktarma yapacağım dedi. Hemen aktarmanı şimdi seni yerim. Bak ne oluyor ya. Yapma abicim şöyle şeyler ya.
Eğer neden bu videoda istiyorsanız bir de
Hemen Evren biraz sus. <laughs>
teknik bir arıza var.
Teknik bir arıza yüzünden biraz zor.
Ve
Çekiyoruz. Hemen belgeler giriş izni doğru. Hemen bölge haritaları.
Evren.
Import Scandia. Scandia'da her zaman bir yerimiz vardır.
Biraz daha
Ve aldım. Bir dakika beyler. Tamam. Evet, sıradaki gelsin. Ev, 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 ev. Arda arda oldu bu videolar ya.
serimiz
Evren elimde olan bir şey değil bu. Lanet ülkeden nefret ediyorum. Sadece geçiş yapacağım. Mümkün olduğunda kısa süre, iki gün. Evet. İki günde geçiş yapacakmış lanet ülkeden. Hemen. Şöyle başını.
hadi be ya, bir başlayamadık.
Hop.
Arkadaşlar bu arada e, joblara başlayacağız.
Şunlara da baktık mı? Şuna da baktık mı? Şuna da bir baktık. Yok ona değil, buna da lan, buna da bir baktık mı? Tamam.
Abdü biraz sessiz ol.
Sen biraz sessiz ol arkadaşım. Ben şu anda çekim yapmak üzereyim. Üze, üzeri değilim. Çekim yapıyorum.
Of dondu.
Of donmasın. Niye dondu?
Arkadaşlar bu arada oyunun grafikleri
O yüzden kötü olabilir.
filan. Oo dur ya.
Ee, ıh dedi. Sana ıh. Sana hatta ıh.
Abdü dur ya. Evet görüyorum doksan.
Ee, sadece ziyaret diyor.
Çok pis kasıyor lan videoyu.
O yüzden çekme. Ee, ama ben çekebilirim.
Evet hayırlısı ben
Hayırlısıyla mutlu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aziz Allah şifa versin. Evet, tam ben derken ezan okunduğu için ve adamımız Koleçyalı Yurko City'denmiş. Yurko City varmış. O yüzden o zaman çekme. Videoda çok kasıyor diye çekmiyor arkadaş. Benim bilgisayarım üstün zeka çok güzel <laughs> olduğu için ben bunu da çekiyorum. Ya geçersiz yaşanan şehir değil, ben yeni baktım. Al kardeş ceza iste. Oo. Sen yeni bir dünya açmışsın ya, bu ne? Optikleri uçmuyor. Bu Apache, bu şey değil.
Arkadaşlar videolara çok Seni çekmeyeceğim. on dakika on iki dakika.
Oo, bu da değil. Abi bu da değil.
Bir de Euro Truck Simulator videoları edit olacak.
Abi ne bu?
Onun da haberini olsun arkadaşlar.
Abi çok kötü. True Glorian. Tamam. True Glorian.
Çok komik değil.
E, Republia Glorian.
Hemen radyodan şarkı
True Glorian. Tamam. Geçebilirsin de kardeş sen e, Apache'likte bir numara olmuşsun. O yüzden seni geçirmeme iznim yok. O yüzden sana bunu veriyorum. Hadi bay bay. Ne bakıyorsun lan öyle? Oha, sanki kapşonun içine bir tane adam kafası koymuşlar. Şuraları öyle şey olmuş gibi duruyor ama yok. Evren olur şöyle şakalar yapma. Abi Jesse ya. Geçersiz cinsiyet ya. Yemin ediyorum bir gün kafamı şunun şeyini koyacağım da kafam patlayacak.
Telefona bak be.
Ee,
iPhone.
bugün çok güzel bir gün dostum. Sonunda Antegria zulümden kurtulduk. Sen hı, kurtuldum. Ben seni geçireceğim. Elhamdülillah. Abi. Dalga geçmiyorum lütfen.
Oğlum bak. Ne yapıyorsun lan sen?
Evet, Evren şu anda bilgisayara atarlanıyor. Hop. Heh değil, doğru.
Gerizekalıya bak.
Evet doğru diyorsun kardeş, yani ben de artık e, Antegria şeylerinden sıkıldım.
Bu arada arkadaşlar G T A San Andreas videoları da gelecek.
O yüzden evet onu ben çekeceğim.
Abim çekecek o videoları.
Çok teşekkür ederim. Lütfen eşine de nazik davran, hemen arkamda. Ya kes döverim seni.
Ay bu yolculuk çok güzel.
Senin ben... Kocamı gördünüz değil mi? Geçti mi peki?
Arabalara bak. Şunun grafikleri çok kötü ya.
Hop ablacığım, ama ama çok kötü.
Göstermiş karakter yani grafik hemen telefona gidiyor.
Ama çok kötü abi.
Oo, uçan balon. Millet uçan balonla havada sevişiyor. Hızlı hızlı uçuyor. Abay.
Abo geçirsem mi geçirmesem mi? Antegria'ya dönerler, Antegria'ya geri dönerlerse öldürecekler kadını. beş kredi ceza yerim ben de ama.
O
Ulan zamanımız gidiyor.
kardeş bak.
Abi ben geçiremem ya.
Oba böyle fake atarım. Yolladım arkasına.
Yapacak bir şey yok ablacığım. Gün beş. Kabin güncellendi, denetme tuşu modunu için. Aa! Hepsi ölecek, görürsünüz, koyacaklar bakın.
Ya bağırma bağırma.
Bize koy. Evren lütfen karışma.
De inşallah kredi ceza
Yani ben ben alıyorum yani şu anda. Kesinlikle alıyorum çünkü benim mikrofonum olağanüstü güçte. Power güç.
Hop!
Ördü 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 ördü.
Of of. Keşke
Hoş geldin.
var ya şeyi
Evren lütfen oradan küfür etme. Ee, yapım, meslek yapın.
Şerefsize bak ya.
Tamam.
Daha ilk iş günümden bana neler yaptı ya.
Bana da şu anda ilk iş günüm değilim. O yüzden çok şanslıyım. Hemen arkadaşlar çalışma izni gelmiştir.
Allah sen Allah cezanı.
Hemen giriş iznine bastım. K B'ye bastım. Doğru. Ee, diğer sayfaya geçiyorum. Diğer sayfaya geçtim.
Oo, güzel şarkı geldi.
Lütfen şarkıyı kapat. Geçmende hiçbir sıkıntı görmüyorum ama yine de bir bakayım.
Oo, traktöre bak. Yeah, abi
Evet hemen şöyle. Hoş geldiniz Arstotzka'mıza. İlk geçiş çok şey oldu. Sen bir kızsana ya. Hemen yandaki abla, ablaları çağıralım. Ay kaynana yaptın bize. Tövbe estağfurullah. Ezan okunuyor, şarkı söylüyorum ya. İş arayacağım.
çok hızlanmış ya.
Yarım sene. Al tamam.
Allah! Oh, taklattık. Aman Allah'ım. Ah!
Evet Evren şu anda geç e, delileşiyor şu anda.
Ah! Olamaz.
Oh oh diyor. Ne diyor <laughs> anlamıyorum.
Ah!
Puh diyor, puh diyor.
Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım diyor, ölüyorum diyor.
Olamaz.
Neyse arkadaşlar biz e, Evren biraz sessiz dur.
Olamaz.
Olur olur, vallahi olur.
Oh!
Puh.
Abi yok böyle bir şey ya.
Ee, abi var böyle bir şey. Bu, bu, bu.
Millet ilk günümüzden takla attık ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ç B, evet Ç B gelmiş, K B doğru. Obristan Lord Naz diye bir yer var hemen. Aa doğru. Oo işimiz daha kolay beyler. İşimiz daha kolay oldu. Lütfen bana yardım edin.
Yürü be, geldik ya. Yaşasın.
Daniel'ım adında biz e, adam bana kız kardeşim Arstotzka'da iyi.
Aha iyi.
Ya bana ne ya, lütfen, lütfen yardım edilmiş. Sıradaki hemen gelsin.
Sıradaki benim
Sen bir sus.
Empire, Empire. O şarkı çok kötü ya.
Hemen şurada altı ay sürecek diyor kardeş. Hemen şunlara da bakalım. Hemen şunlara da bakalım.
Bir an. Oh, stop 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 stop.
Ya mal mısın? İstedi ya dur bir. Hemen şunları bir ay sürecek.
Kırmızı ışık gitti ya. Neyse canım sağ olsun.
Canın sağ olsun kardeşim ya.
Yenine, yenine, yenine.
Hemen e, bu ablayı da geçirelim mi? Geçirelim bence. Enkyo. Enkyo adında. Ah be. Keşke tab olaydı ya.
Aa,
Evren susar mısın? Gereksiz gereksiz. Evet. Aa.
Ha, göç.
Zaten X yapmışlar he. Kıracak biliyorum onları. Neyse geldik. Evet arkadaşlar, ilk yolculuğumuzu bitirdik.
Hop.
Hayırlı olsun. Ee, böylece ee, Euro Truck Simulator.
Hemen gözaltına alalım. Gerizekalı. Bana alın lan şunu böyle.
Neyse arkadaşlar, bu videoda
Dışarıya böyle keşke böyle damçı yapsa da ölse.
beğendiyseniz bir like atmayı hop.
Şöyle pat pat diye vursa. Keşke.
Neyse, takipte kalın.
Aa, amcam gelmiş. Merhaba eski dostum. Yine ben.
Güzel oldu lan.
Bu sefer her şeyim tam. Hayır değil amcam. Haha. Amca dalga mı geçiyorsun? Georgie kırıklı seni.
Altı kaç dakika çekiyorum oğlum?
Ee, on üç oldu. Vay, çok sağlam kurallar var. Hayır, bitiremem. Şu elbise var. Şu el ne lan? Sanki LoL'deyiz. Evet, devam ediyoruz. Lütfen evrakları verir misiniz? Pasaport yok, geri zekalı. Bir de ben bunları geçiriyorum değil mi? Pasaport da ne? Pasaport da ne diyor? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bır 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 bır. Ha, geldiğin sana en güzel kızları ayarlarım. Yürü git lan. Bak aslında bunu geçirmeyecektim ama şun, şunlar hatırına hadi geçiriyorum. Evren videodan çıkar mısın? <laughs> Çık. Sapıklık olmasın da yani. Ben gerçekleri söylüyorum burada. Dudum Dari.
Oha, yüz yetmiş dokuz santim.
Hay <laughs> zekalı. Ya uf. Hemen temel bilgilere bakalım. Lan.
Chucky'nin babası gibi olmuş.
Dogrestin. Aa bir dakika, Dogrestin yok.
Bir dakika.
Yok lan, var mı? Evren sen bir videodan çık. Evet arkadaşlar. on beş dakika oldu lan. Helal olsun bana. Lan. Edward. Edward. Hayakuf. Hayakuf. Ya senin tam bir şey cismin var senin. Şunu bir şuradan alalım. Şş, bana güzel kız bulsana.
G T A San Andreas ve Euro Truck Simulator iki videoları geliyor.
Oğlum ya. Ya sus ya.
Susamıyorum ben.
Tam şey şey.
Ya ceza yedik lan, senin yüzünden ceza yedim. Cinsiyet ama ceza yok za. Oo. Şş, kocanla yaşamaya mı geldin? Şş.
Ne yapıyorsun lan?
Şş, kız. Şş, kocanı bırak bana gel. Bak evim artı sekiz. Vallahi çok güzel ev yani. İstiyorsan gel kız.
Tamam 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 tamam.
Evet doğru. He, saatimiz yaklaşıyor.
Abdül'e de artık bir şey sen
Ya sus bir. Oğlum ben verem vermem bilgisayarı. Ne ne ne. Oğlum ne yapayım? İnternete bir şey bağlanmıyor.
Oğlum internet mi?
Evet. Ben internetten bir şeyler yapacağım.
Ne yapacaksın sen?
Gir oraya ya.
Agarıyor mu?
Evet. Aha, aha saldırı gerçekleşiyor. Koleça, Allah seni cezanı versin Koleça. He, patla patla inşallah bir gün o dayının şeyleri patlar. Evet arkadaşlar, bugünü de bitirdik. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Oğlun hasta ve ilaca ihtiyacı var. Evet beyler, e, bu bölümü de burada bitirelim istiyorsanız. Diğer ki Papers, Please bölümüyle karşınızdayız. Bye bye.
Abdül'ün videosuna sıçıyorum çatır çutur. Yeah, Abdül'ün videosu bok oldu artık. Sikik Abdül. Abdül yara sik, yara sik. Abdül ye. Evren girdi videoya. Girdi Evren videoya. Salak Abdül. Evren sıçtı videoya. Ye. Evren, Evren, Evren. Ye. Evren, Evren, Evren.